Canlar canlar, hepiniz videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Free Fire Dünyası'ndan Vasiyetname arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Beni soracak olursanız gayet iyiyim canlar. Bu arada herkese de selamun aleyküm. Gençler, videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı, güzel bir yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız, like'larınız benim için çok çok önemli arkadaşlar. Hem destek olarak hem motivasyon olarak gerçekten çok önemli. Arkadaşlar cihazı sıfırladım. Kostüm dosyalarını tekrardan indirmek zorunda kalacağım. Kusura bakmayın. Bugün hem BOYYAH Pass'ı inceleyeceğiz hem de onu almaya çalışacağız. Bakalım bize ne kadar mal olacak, onu göreceğiz beraber. Normalde 500 elmas da bakalım biz ki daha karlı çıkarabileceğiz mi? Hemen şöyle kız kostümünden başlayalım arkadaşlar. Şöyle eteğe baktığımızda, üste baktığımızda bir de şöyle bilmiyorum ya, ben çok sevmedim arkadaşlar. Belki kız arkadaşlarımız sever, bilmiyorum, kız kardeşlerimiz. Ama ben kendim hiç beğenmedim arkadaşlar. Zaten adam akıllı bir BOYYAH Pass geldi falan yok da. Ondan sonra şöyle bir M82B silahımız var. Yani bunu da geçici olarak veriyor. Kalıcı var mı bilmiyorum. Birazdan bakarız yani, unutmazsam. Eğer varsa eğer kalıcı, güzel, gerçekten güzel alınabilir bir silah. Şöyle işte ifade yuvalarını falan getirmişler tekrardan. Bunu niye ücretliye bağlamışlar ben onu anlamadım. Hani herkese ver 4 tane ifadeyi fazladan kuşansın abi. Sen niye garın her şeyi paraya bağlıyorsun ki burada? Ondan sonra şöyle ileri doğru geldiğimizde arkadaşlar şöyle bir tane araç desenimiz var. Şöyle bir araç desenimiz bir insin arkadaşlar, görelim. Bu kamyonet galiba, aynen. Kamyonet, teslimat kamyonu. Şöyle nereye gitti o? Bir dakika, şunu aç. Bak kaybettim lan. İleride miydi? Heh, burada. Tamam. Kamyonet teslimat kamyonu. Şöyle güzel arkadaşlar deseni ya. Aracı olmayanlar alabilir bence. Çok fazla böyle detaya girmiyorum. Hemen inceleyip geçiyorum. Bundan sonra bir tane el bombamız var. El bombası mı, flash mı? El bombasıymış. Güzel ya. El bombasını sevdim. Böyle kutu falan açılıyor ya. Kargo teslimat deyip Allahu Ekber deyip atacaksın ona. Şimdi gök tahtası da var galiba. Şu gök tahtası nerede? He. Oğlum güzel gök tahtası ya. Ya her şey kargoya bağlamıştı zaten. Onun üzerine galiba yapılmış bu. O silah kalıcı varmış bu arada arkadaşlar. Şuradan geçtim mi? Heh, burada bakın. Şöyle bir tane de çantamız var. Şu çanta bir inse. Oo, güzel ya, çantayı sevdim abi. Şöyle drone'lu moronlu falan. Güzel güzel.
Yani kostüm yönünden zaten sıfır bence. O kız kostümü hele, ben erkeği daha göreceğiz şimdi ama böyle zannetmiyorum. Böyle bir tane de yağma kutusu var. Güzel ya, yağma kutusu alınır. Zaten her türlü alacaksınız eğer BOYYAH Pass'ı açarsınız. Bir tane duvar deseni var. Şöyle duvar desenine bakalım. Abi duvar deseni iyi ya. Fena değil bence, alınabilir gerçekten. Duvar deseni güzel arkadaşlar. Şu duvar deseni için bile bypass'ı açarsanız eğer duvar deseniniz yoksa olabilir. Şöyle kostüme geldiğimizde pantolon nanay arkadaşlar. Üst de aynı şekilde. Yani ben şahsen bunu alacağım şimdi ama emin olun ki hiçbir zaman giymeyeceğim. Hele ki şu kara kafaya uzaylı muzaylı Garena takmış. Ben anlamadım hani ne anlıyorsun ki şu kafa kara kafadan, ben hala anlamış değilim ha. Neyse sağlık olsun, ne diyelim Garena. Ama şu BOYYAH Pass konusunu düzeltelim, gözünü seveyim. Adam akıllı bir şeyleri getiriyor. Şöyle Premium 500, Premium Plus ise 1049 elmas arkadaşlar. Premium Plus almaya çalışacağız biz. Hani ekstra direkt 50 seviye atlıyorsunuz ya. İlk bunu bu çarktan ben onu bekliyorum. Aksi takdirde zaten zarar etmiş olacağız arkadaşlar. Yani zarar edeceğiz dediğimizde neyse ben de karıştırdım onu. Evet şu an 200. elmas. İkinci defa basıyoruz. 200 elmas oldu ve toplamda kaç elmas oldu? 63 elmas oldu. 63 elmas diye mi? 63 parçamız oldu. 300 oldu şimdi. 300 elmas bastık. Kaç tane verdi? 80 parça. Bir tane daha bastık. Hemen hızlı bir şekilde 80 103 oldu. Bir daha basalım. Şebeke sıkıntı ya. Şu an 500 elmas oldu galiba ve aynı hesaba denk geldi ama ben şimdi tamamını basacağım arkadaşlar. Şu ortadakini alacağım bakalım. Bütün elması basacağım ya. Toplam 1000 elmasımız var. Normalde yani direkt ben BOYYAH Pass'ı alayım deseniz iki tane BOYYAH Pass alabilirsiniz onunla. Ama bakın ben komple elması basacağım. Bakalım en sonunda kaç tane BOYYAH Pass kartı alma gibi bir durumumuz olacak. Bütün elması bildiğiniz çatır çatır harcıyoruz. Ama şu ortadakini verse bana çok güzel bir kar kalacak arkadaşlar. Benim amacım o aslında. Onu bana verirse çok güzel bir şey olacak derken verdi arkadaşlar. Çok güzel oldu şu an. Kaç parçamız oldu? 245 tane parçamız oldu. Şöyle 9'ları da falan da topladık mı daha da artacak gibi.
Kaç oldu şimdi? 252 tane arkadaşlar. Bir normal BOYYAH PASS 115 parça. 115 115 230 parça ediyor. Burada 250 parçamız var. Yani toplamda 3 tane BOYYAH PASS almış olduk. Şu an bunu geçtik. Daha 2 tane de garantimiz var arkadaşlar. O yüzden çok güzel. Bir sonraki BOYYAH PASS'a en azından elmas vermeyiz yani buradan. Şöyle hemen parçaları da toplayalım gençler. Şöyle ondan sonra bunu ben para alacağım ya. Benim bütün şeylerim var zaten. Bütün karakter özelliklerim var. Şunu hemen aldık. Güzel. Allah bereket versin. Şuradan çıkalım. Evet canlar, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı, güzel bir yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Değerlisiniz, cansınız.